Değerli arkadaşlarım, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü sohbetimizde iki bin yirmi iki senesine, yani geçen yıl bilim ve teknolojide neler oldu? Kısa kısa özetlerle onu görüşeceğiz. Geçen sene susam taneciği kadar veya daha küçük mikroplastiklerin her yerde olduğunu biliyorduk. Çeşme suyunda, Everest Dağı'nın tepesinde, okyanusların bir kara parçasına en uzak yerlerinde, hatta bizim içimizde, sindirim sistemimizde dahi mikroplastiklerin olduğunu biliyorduk ve bunları kabullenmiştik. Ancak geçen sene Nisan ayında araştırmacılar bunlardan akciğerlerimizde, hatta kanımızda dahi bulunduğunu keşfetti. Bunun sonuçlarını henüz bilmiyoruz. Daha sonraki araştırmalarda ortaya çıkacak. Geçen sene yıllardır dört gözle beklediğimiz ve sonunda yirmi beş Aralık iki bin yirmi birde gönderebildiğimiz James Webb Teleskobu'ndan ilk görüntüleri almaya başladık. Çok daha uzağı ve çok daha geçmişi görmemizi sağlayan bu cihazdan gelen, daha önce hiç bu ayrıntıda görmediğimiz fotoğraflar Temmuz iki bin yirmi ikide açıklandı. Carina Nebulası, Stepan Beşlisi ile birlikte bir öte gezegenin atmosferinin spektrumuna ulaşıldı. Bununla birlikte daha önce alınan değerin ve alan fotoğrafları ile büyük patlamanın yüz milyon sonrasına kadar ancak gidebildik. Bu arada kendi güneş sistemimizden de fotoğraflar aldık. Neptün'ün kızılötesi dalga boyutunda görüntülenen halkaları gibi gayet net ve güzel görüntüler aldık. Ve bu yeni gözümüz, yani uzaydaki bu gözümüz şu an için dünya dışı yaşamı bulma konusundaki en büyük şansımız. Arkadaşlarım, geçen sene Ağustos ayında genetik alanında şaşılası bir gelişme yaşandı. Bilim insanları domuzlarda klinik anlamda ölü organları canlandırabildiklerini duyurdular. Ölümsüzlüğün peşindeki insanlık için ilk aşamada ömrü daha da uzatma yolunda ilk başa çıkmamız gereken sorun şüphesiz organ yetmezliği. Buna yönelik olarak Brain X girişimi ile ölü bir beynin bazı bölümlerinde canlandırma başarıldı. Ardından geliştirdikleri Organ X projesiyle domuzlarda ölümden birkaç saat sonra bile organları kısmen de olsa canlandırabildiklerini gördüler. Kalp, karaciğer ve böbreklerdeki ölü hücreleri çok yavaş bir süreç sonucunda belirli bir oranda yeniden canlandırmayı başardılar. Bir yaşam destek ünitesine bağlı biçimde gerçekleşen bu sistem ile ölü bir insanı canlandırma konusunda giderek daha çok yol aldığımız ortaya çıktı. Belki de gelecekte ölümün tanımı tekrar yapılı, tekrar yapılması gerekecek. Gene geçen sene Batı Afrika'nın dört yüz kilometre açıklarında Kuzey Atlantik Okyanusu'nun dibinde çok geniş bir asteroid krateri, krateri bulundu. Görünüşe göre bu çarpışmada Meksika'da bulunan ve dinozorların neslinin tükenmesine neden olan asteroid ile aynı zamanda gerçekleşmiş olacağı düşünüldü. Bu bulguya göre dinozorların neslini bir değil, iki, belki de daha fazla asteroidin tüketmiş olabileceği düşünülüyor. NASA, DART görevi ile bir uzay aracını geçen sene Eylül ayında bir asteroid sistemine çarptırdı ve asteroidin yörüngesi değiştirilerek gelecekte bir tehlike durumunda dünyamızın korunup korunamayacağı test edildi. Bu araç saatte yirmi üç bin kilometre hızla başka bir asteroidin yörüngesinde bulunan küçük bir asteroide çarptırıldı ve görev beklenenden de başarılı olarak tamamlandı. Asteroidin yörüngesinde bir iki dakika değişme beklenirken on iki dakikalık bir sapma sağlandı. Bu testte ileride dünyamıza yönelecek bir asteroid durumunda bir saptırma sistemine sahip olduğumuz denenmiş oldu. Dileriz böyle bir şey gerçekleşmez. Gene geçen sene Eylül ayında yapay zeka ile genetik alanda kusursuz bir gelişme gerçekleşti. Adli tıpta özellikle çözülmemiş ve üzerinden çok uzun süre geçmiş suçlarda çok fazla insan gücü gerekiyor ve süre çok yavaş ilerliyordu. Başarı oranı da yüzde dördü geçmiyordu. Yani yüz olaydan sadece dördü çözülebiliyordu. Stanford Üniversitesi'nde geliştirilen bir matematiksel modele dayanan bir algoritma ile özellikle D N A konusunda vakalar on kat daha hızlı çözülebiliyor artık ve başarı oranı da yüzde doksan dörde ulaştı.
Hadi bir haber tekrar evrenden verelim. Kasım ayında dünyamıza en yakın kara delik bulundu. Yörüngesinde de bir yıldız bulunuyor ve biz bu yıldızın kaderini ne yazık ki çok iyi biliyoruz. Bu yıldız bir gün o kara deliğin içinde bulacak kendisini ve yok olacak. Arkadaşlar, Aralık ayında ChatGPT denen çılgın bir gelişme ile ortalık yine karıştı. Sorduğumuz neredeyse tüm sorulara çok kapsamlı, çok doğru ve ürkütücü biçimde insansı yanıtlar veren bu chatbot'u makina öğrenmesinin geldiği noktayı ve gideceği yeri çok iyi gösteriyor. Yapay zeka ile ileride ne yapacağız? Düşünülmesi gereken bir soru. Gene geçen sene tarihte ilk defa nükleer füzyon deneylerinde harcanan enerji ile elde edilen enerji arasında pozitif bir eşitsizlik sağlandı. Yani harcadığımızdan daha çok enerji elde ediliyor ve on yıllardır beklenen temiz, sınırsız enerji hayalimize de bir adım daha yaklaşılıyordu. Sırada bu en az, bunu en az yüz kat daha verimli yapmak var ki sınırsız enerjiye ulaşabilelim. Değerli arkadaşlarım, bugünkü sohbetimiz bu kadar. Her şey gönlünüzce olsun. Hepinize iyi günler diliyorum.